Günaydın arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün ben kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün camları halledeceğim. Pencereleri sileceğim artık, gerçekten kesinlikle yapacağım. Hatta sabah kahve içelim dedi komşular. Gidersem <laughs> 2-3 saat gelmem. O yüzden pencerelerim kalır diye orayı bile iptal ettim. Gitmedim yani ki camlarımı yapayım diye. Hatta bugün erken kalktım ben bayağı bir. Sinekliklerimi çıkardım penceredeki. Onları yıkadım. Kurulamaya koydum kenara. Onu göstereceğim şimdi size birazdan. Kızların odasına bakın. Şey yaptım bile. Önünde yatak vardı ya, dolapları falan çektim ki önünde rahat hareket edebileyim diye. Şimdi kızların odası en zor arkadaşlar. Onun bir tarafı açılmıyor ya. O yüzden ilk kızların odasından başlayacağım. Çünkü onu sonraya bırakınca gözüm yemiyor artık, yorucu geliyor. O yüzden ilk orayı yapacağım. Sonra bizim odayı yapacağım. Ondan sonra da salonunkini yapacağım inşallah. Bugün camları bitireceğiz. Sineklikleri de çıkardım. Sineklikler de çünkü bayağı bir tozlanıyor, pis oluyor. Onları da güzelce yıkadım. Bayağı bir kir de aktı. İçim nasıl ferahladı, böyle kirler akıyor ya, tertemiz oluyor. Evet, nevresimleri dün yıkayamamıştım. Onları da akşamdan attım. Şimdi birisi yıkanıyor, diğeri de kurutmada. Onları da bugünden halledeyim. Ondan sonra benden rahat yok. İnşallah bir de yapabilirsem eğer şey yapacağım. Ama onu bugün yapar mıyım bilmiyorum da. Süpürgeleri temizlemem lazım. Onların da artık zamanı geldi yani, bayağı dolmuşlar. Böyle hadi arkadaşlar, ben bir önce ama kahvemi içeyim. Kahve içeyim. Ondan sonra pencere temizliğine başlıyoruz. O hemen bitsin. O bir üstümden onun yükü bir kalksın. Hadi görüşürüz. Bakın <clears throat> sineklikler, bunlar pencerenin sineklikleri. Bunları yıkadım güzelce, tertemiz oldu. Bezle de hemen kuruladım. Buraya koydum. Şimdi camlar sildikten sonra tek tek takacağım. Bunlar magnetli benim arkadaşlar. Lidl'dan almıştım. Aşırı memnunum bundan. Bayağı oluyor. Uzun zaman oluyor kullanalı ve hiç daha yıpranma olmadı. Bunun teli böyle nasıl desem sert bir tel, tül değil. O yüzden bayağı sağlam bu ve çok memnunum. Hiç de magnetlerinden de daha şimdiye kadar çıkmadı. Yani düşme falan hiçbir şey olmadı. İnşallah nazar da değmez. Her sene de geliyor Lidl'a bunlar. Takması biraz uğraştırıyor. Ölçülü yapılıyor çünkü bu. Ama ben çok memnunum. Hallettim bunu şimdi, bitti. Bakın kovalarımı da hazırladım. Birisinde şey var. Sirkeli su yaptım parlatmak için. Şunu da kabasını kirini almak için şundan döktüm. Bunu artık makinede, bulaşık makinesinde kullanmıyorum. Pek sevmedim bunu. O yüzden bunu şeye döktüm. Kirini almak için sirkeli su yaptım. Bunu da parlatmak için. Hadi bakalım. İlk önce kızların odasından başlıyorum ben. Orayı hemen bir halledeyim.
Ve ilk cam bitti arkadaşlar. Burada tamamen çekim yapamadım çünkü asıldığım için görüntü hoş değildi. O yüzden burayı kısa kısa çektim ama bakın parladı. Burayı böyle bildiğiniz şuraya çıkıp asılıp temizliyorum. Sadece bir yapamadım şu köşesi. Oraya asla uzanamıyorum. Dışına çıkmam lazım resmen. Onda tabii ki cesaretim yok. Ama tertemiz oldu. Bakın güzel parlattım bayağı bir. Çok tozlanıyor. Sinekliğimi de taktım. Bakın sineklik o kadar temizlendi ki hiç yok gibi aynı. Bakın şurada şöyle birkaç tane izler var dışarıda, görüyor musunuz? Şeyin üstünde bretin. O şeyden olan bir şey. Buraya yeni taşındığımızda vardı yapıştırıcım, neyse artık dökmüşler. Asla çıkmıyor hiçbir şekilde. Bitti temizliğim. Mis gibi parladı.
Yatak oda camları da bitti arkadaşlar. Burayı da hallettim. Ay nasıl güzel parlıyor. Vallahi övmek gibi olmasın ama çok güzel parlattım gerçekten. Buranın sinekliğini de taktım. Bitti. Tamamdır. Bura bitti. Burayı da kapatabiliriz. İnşallah yağmur falan yağmaz. Balkonu da hallettim. Balkonun kapısını.
Mis gibi. Pırıl pırıl oldu. Buraları en çok kirlenen taraflar biliyor musunuz? Hep toz oluyor balkon şeyinden. Salon tarafı da en çok böyle el izi olan yer. Orayı hep sürekli sildiğim için orası çok şey olmuyor ama burası toz yani birikiyor burada. Tamamdır. Bitti. Kapatabiliriz. Şu suyumun kirine bakın, pisliğine. Şimdi bunlar ikisini de tazeleyeceğim. Salonun balkon kapılarını orayı halledeceğim. Az kaldı, bitiyor. Tamamdır. Bakın <laughs> şalüzilerden şöyle camların kenarında, kapıların kenarında böyle siyah lekeler oluşuyor. Şu şey var ya, sünger, beyaz sünger, kirleri çıkarmak için duvara da kullanıyoruz ya bunu. Bunlarla buralara çok pratik bir şekilde çıkarabilirsiniz bakın. İlk önce bu kirleri çıkarıyorum, bu izleri. Ondan sonra silimle başlıyorum. Bütün lekeleri çıkarıyorum. Bakın. Siyah lekeler hep çıktı. Bakın şurada da var. Görünüyor mu? Bakın mesela şurada. Sonra bakın burada da var. Böyle indir indir çıkar. Zamanla siyah lekeler oluşuyor. Hı. Bakın tertemiz oldu. Lekeler çıktı. Şimdi ben bunu tamamen, bakın buralarda var. Buraları tamamen şöyle lekelerini bir sileyim. Ondan sonra parlatmaya geçiyorum. Tamam. Hep kontrol edeyim bir. Her yerde var. Nerelerde var. Buralarda da var biraz. Buralarda hemen halledeyim. Ondan sonra geliyorum. Tazeledim bu arada. Yeni su yaptım. O bayağı önceki kirlenmişti. Hadi bakalım şimdi şöyle sıkı karşıma alıyorum. Ve camlarımı temizliğe geçiyorum.
Evet, balkonda bitti. Camları da hallettim. Mis gibi oldu vallahi. Bakın o kadar parlıyor ki <laughs> yansımam çıkıyor. Bakın şöyle tertemiz oldu. Burası zaten kirli değil. Sadece ben şöyle detay temizlik yaptım kenarlarını, köşelerini. Burayı sürekli çünkü silpiyle siliyorum. Sadece bir el izi oluyor. Ama bitirdim. Bakın şu kenarları falan hep o süngerle sildim. Tertemiz bembeyaz oldu. Hiçbir leke kalmadı. Tamamdır. Mis gibi parladı. İnşallah yağmur yağmaz. Çünkü yağmur gösteriyor arkadaşlar. Yağmur yağarsa çok üzülürüm. Tamam. Şuraları da hemen hazır çekmiş şey yapmışken süpürdüm. Bir de silpiyle sildim. Su damlıyor ya kovalardan. Burayı da hallettim.
Nevresimleri de tamam. Onları da katladım. Şu da yorganın içine girmiş bir tanesinin çarşafın, nevresimin. Daha nemli. Bunu biraz şöyle sereyim, kenarda dursun, kurusun. Bunları da dolaba kaldıracağım artık. Hiç ütüleme falan yapmam asla arkadaşlar. Zaten ütüden nefret ediyorum. Ama ütüleyenlere de helal olsun diyorum. Ben asla nevresimleri ütülemem. Zaten çamaşırı zor ütüleyen birisiyim. O yüzden yani nevresimi ütülemem. Zaten kullanınca açılıyor geri. <laughs> Hiç gerek yok. Bakın bu konuda düzenli değilimdir yani. Ütü yapmam nevresimlere. Hadi bunları da dolaplara yerleştireyim. Ondan sonra ne yapacağım? Bakayım bakalım. Ben ve boş durmak. Bakın şimdi de süpürgelerin temizliğine geçtim. Robot süpürgeyi de el süpürgesini de hepsini söktüm tamamen. Çöpünü boşalttım burada küvetin içinde. Şimdi güzelce bunların hepsini temizleyeceğim, bütün parçaları. Ondan sonra kurutmaya alacağım. Artık hafta sonu geliyor ya, fazla temizlik yapmam diye düşündüm. O zaman da tamamen kururlar. Hallederim. Hadi ben bunları bir hemen temizleyeyim. Ve bitti. Hepsini şöyle sepete aldım. Altına da havlu serdim. Şimdi ilk bir böyle tamamen ıslaklığı bir gitsin. Ondan sonra kaloriferin üstüne koyacağım güzelce filtresi falan kurusun diye. Tamam, burayı hallettim. Bakın şurada da robot süpürgemi temizledim. Filtresini, fırçasını değiştireceğim. Diğerlerini attım artık, bayağı kötü olmuştu. Şunları çıkardım. Denememiştim oluyor mu diye. Tamam, bunlar da oldu. Artık şey yaptığımda takarım yenisini. Şunlar da beyaz gelmiş. Siyah olsaymış. Benim önceki siyahtı çünkü. Tamam. Şimdi şurayı bir toparlayayım. Kaldırayım bunları. Ondan sonra şey yaparım. Bunu da güzelce içine hep falan sildim. Dışını da hallettim şöyle. Tamam. Bunu da yerine koyayım. Bitti şükür. Temizlik bitti. Şimdi akşam yemek hazırlığı var. <clears throat> Kuşbaşı et varmış, çıkardım. Şey yapacağım. Etli bulgur pilavı yapacağım. Bir de içli mantı. Kızlar içli mantı yiyor belki etli diye bunu yemezler. İkisinden de şöyle kaşıklarız artık. Bugün bunlar yapacağım. Yanına da yoğurt, salata falan. Yeter. Allah bereket versin. Daha ne olsun değil mi? Evet. Şöyle bakın şeylerimi taktım. Ne adı? Lambalarımı taktım. Şu oradaki aslan lambaları taktım. Onların şarjları da olsun hep. Tamamdır. Kovalarımı yıkadım. Onları balkona kaldıracağım. Hava iyice kapanmaya <laughs> başladı. İnşallah yağmur falan yağmaz. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Etim erisin. Ondan sonra yemeklerimi hazırlarım artık sonra. Onun acelesi yok. Evet. Tamamdır. Şu şeyi de makineyi de sildim. Robotunu, motorunu. Onu da kenara aldım. Artık kuruyunca kaldırırım. Hadi ben şu kovalarımı bir kaldırayım, dolaba koyayım. Sabah çıkmadıysam şimdi çıkarım ben de arkadaşlar. Komşularla görüşeceğiz. Saat şu an 1'e 10 geçiyor.
2.40'da da okula gitmem lazım. Hafsa'nın veli toplantısı var. Yani Hafsa ile birlikte olacak. Dersi arasında yapıyorlar. Öğretmenle ayrı görüşeceğiz. Bakalım bir ne diyecekler Hafsa iş hakkında. Şu hırkayı var ya, iyi ki almışım. Shein'den almıştım. Hem grisi var hem de şeyi siyahını aldım. Şöyle bol şey veste yani hırka. Çok güzel. Uzun da bir de şöyle iyi sıcak tutuyor bu. Evet, şöyle giydim. Hava hala yağmur yağmadı. İnşallah yağmaz. Allah'ım ne olur. Evet. Hadi ben çıkıyorum şimdi. Biraz da şöyle kızlarla vakit geçirelim. DM'e falan gidelim dediler. Bir paya falan dolanırız. Belki bir kahve içeriz. Ondan sonra gelirim eve. Kızları da alır. Hadi bakalım kızlar. Görüşürüz. Kızlarımı aldım. Eve gidiyoruz. Beni yine kandırdılar arkadaşlar. Şu şişeler yeni bir şey değil aslında ama sınıflarında hepsinin varmış. Bunların yokmuş.
Hepsinin değil. Benim kızların yok. Bir tane kız var. O kim biliyor musun?
O zaman sana niye aldık biz?
Bana ne? Ben bir tane kız ben. Oğlan da kaç tane var biliyor musun? 3 tane oğlan da var.
Ve Hafsa'nın öğretmeni de Hafsiş'ten çok memnunmuş.
Azatlar kızlar.
Çok iyi ilerliyormuş. Bir sınav teste girecekmiş.
Liza'nı iyi yapıyor musun değil mi?
Bakalım inşallah onu başarırsa ikinci sınıfa geçecek. Eslan'ınki haftaya. Değil mi Eslina?
Anne Liza'nı bir de iyi yapıyorsun değil mi?
Beni üzmüyorsunuz. Bak ben istediğinizi aldım, tamam mı?
Matematik iyi yap.
Tamam mı? Alo.
Evet. Liza ve matematik iyi yapıyorsun değil mi?
Hı.
Deutsch.
Evde niye lesen yapmıyorsun?
Deutsch öğreneceğim biraz.
Evet, Doğaç biraz daha öğrenmen lazım.
Ama masam temizlik olmuş. İşte temiz değil.
Niye temizlemiyorsun o zaman?
Temizlik temiz yok. Bir de ben okulda...
Hadi eve gidelim, hemen yemek yapacağım. Yemekleri de güzelce yiyorsunuz, tamam mı?
Anne bir de okulda ben aynı yaptım.
Anne bak Muttertag'da
Okulda. Anne Muttertag'a bir şey yaptık biz.
Sonntag'da sen çok erken
Hı hı.
Yaptım.
kalkmıyorsun.
Samsak değil, Sonntag Muttertag.
Sonntag hiç erken kalkmıyorsun.
Heh.
Sana bana saat yap, uyanayım, kahvaltı yapayım.
Oo tamam.
Ondan seni uyandırayım, kalk. Ne istersin?
Tamam, babanla beraber yapın.
Üç mü?
Bilmem, babana sor, tamam. Bana sürpriz yapın.
Toz. Toz.
Tamam. Dışarıdayken yağmur yağdıydı. Az bir şey, hemen camlarımı kontrol edeyim. Mis gibi. Ha, bir şey olmamış <laughs> buraya. Oraya su değmiyor da şuraya. Ey, bakın koca şey gelmiş, sivri gelmiş. Ama bir şey yok, çok şükür. Tamam. Zaten fazla böyle şiddetli yağmadı. Şunların şeyi de bitmiş. Bir bakayım gece lambalarımı. Almıştım arkadaşlar. Bakın bunları, bu yeni gelmiş el sabunu. Çok güzel kokuyor. Bir de şöylesi var. Bunu mutfağa koyacağım. Bunu da banyodaki şeye boşaltacağım. Çok mis gibi kokuyor. Çok hoşuma gitti.
Şunu da mutfağa koyarım. Şişesi değil, siyahmış. Hemen deneyelim. Yapımına geçtim arkadaşlar. Et çıkarmıştım. Şimdi şu eti kavuracağım. Şöyle bir su bardağı bulgur pilavı yapacağım. Tabii ki de anneşimin verdiği domates sosuyla. Çok lezzet veriyor bu. Bir de yanına şöyle mantı yapacağım. Hazır mantı. Bu markanın Özyiğit markasının mantısı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir de şu sarımsaktan pilavıma katacağım. Evet, bugünkü yemeğimiz böyle. Bir de tereyağı atarım içine. Okey. İkisini de bir borcama alacağım arkadaşlar. Mantıyı da bulgur pilavını da ortaya koyarım. Kaşıklarız. Şöyle soğan şey yaptım. Üzüm koyacağım. Kızların önüne tabak koyacağım. Belki tabaklarını alırlar. Pilavımı koydum. Şöyle. Altını kısayım bunun. Tamam. Mantımın yüz salçasını, sosunu hazırlıyorum. Şurada mantım pişiyor, başlanıyor. Sanki mantıyı biraz fazla kaçırdım ama neyse, kaşıklarız inşallah. Ekmeksiz yesinler. Mis gibi yemeklerim hazır arkadaşlar. Bakın şöyle. Bunlar kalacak kesin eminim. Hatta bakın yemeklerim de kaldı. Hiç sorun değil. Yarına kalsın. Yarın yemeğim olsun. Tamam. Böyle. Şunun yarısını salçalamadım çünkü Esna sevmiyor salçalı sosu. Onu şöyle yarım yaptım. Bize afiyet olsun canlar. Yemekler yenildi arkadaşlar. Canımız çay istedi. Çay demledim. Şöyle bir de ıvır zıvır getirdim. Kızlarla film izliyoruz. Güllü Şah. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Kapanışı yapıyorum artık. Bugünlük yeter diyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.